Galatasaray, Polonyalı genç yıldız Adrian Przyborek'i gözüne kestirdi. Sarı kırmızılı ekip, on sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu Adrian Przyborek'in transferi için harekete geçmiş durumda. Polonya'nın Pogon Szczecin takımında forma giyen genç yetenek, Galatasaray'ın gelecek planlarında önemli bir yer tutuyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Przyborek, çıktığı otuz beş maçta bir gol atıp beş de asist yaptı. Genç yaşına rağmen sahadaki enerjisi, pas kabiliyeti ve oyunu okuma becerisiyle birçok kulübün ilgisini çekmeyi başardı. Galatasaray bu potansiyelli oyuncuyu uzun vadeli bir proje olarak değerlendiriyor. Ancak Galatasaray bu yarışta tek başına değil. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Arsenal'in de oyuncuya ilgi duyduğu biliniyor. Bunun yanı sıra Avusturya ve Hollanda'dan bazı takımlar da oyuncuya düzenli forma sözü vererek transferde avantaj sağlamaya çalışıyor. Pogon Szczecin ile iki bin yirmi yedi yılına kadar kontratı devam eden Przyborek'in bu yaz takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Resmi teklifler henüz iletilmese de kulübün artan ilgiden memnun olduğu ve kısa süre içinde somut adımlar beklediği söyleniyor. Genç futbolcunun şu anki piyasa değeri ise yaklaşık iki nokta beş milyon euro civarında.